Evin en sevilen çocuğu olarak bir yere çağırdılar. Bir işimiz var dediler. Ama beni o kadar çok seviyorlar ki beklemeye bile tenezzül etmemişler. Oo, ne oluyor lan burada? Hayır lan. Ahkam mı kesiyorsunuz siz burada? Eşkıyalara bak, yol kesiyorlar. Babamla bir işimiz var şimdi. Hazırlan dedi, indim ama yoklar. Bakayım bu tır benden kaç metre yüksek. Yakışıyor ha baba sana bu tır. Bir, bir al beni oluşturuyor seninle.
Tabii verirsen üç milyon yakışır.
<laughs>
Aa böyle de adama geliyor.
Reis konuşmayana kadar her şey çok güzeldi. Hani bir tane çocuk var ya çok yakışıklı, böyle soru soruyor, böyle bir anda küfür etmeye başlıyor da yorumlara yazmışlar çocuk konuşmayana kadar çok iyiydi diye. Reis de tam olarak öyle. Bu ne?
Nedir o?
Parlak beyaz bu değil mi? Çok çirkin durmasın baba şimdi o parlak beyaz bunda. Şimdi test ediyorlar bakayım. Ya ben yine hiçbir işe yaramıyorum ha. E ben niye buradayım o zaman? Reis gene muhteşem bir pozisyon.
Anasını ağlattın ya.
Al sen koy onu oraya.
Bu ikisinin anlaşamama seviyesi. <laughs> Reisin boyu yetmiyor bu arada. Orayı göremiyor. <laughs> E daha daha nasılsın? Bir şarkı e daha daha nasılsın? Bilmem ne geldi. Vallahi unuttum, şarkıyı unuttum ya. Yıldız kafam kadar. Aa, bir şeylere basıyorum. İncir. İncir toplayacağım ben bunlar boyayla uğraşırken. Ben buraya nasıl çıkacağım? Bundan incir toplanmaz. Oraya boyayacak.
Buraya dönerse seni geber.
Aa, gördün mü boyayacakları yeri?
Oğlum salla sana. Salla salla salla. Beş saat sallayacağım onu.
Ya bu ne düşün atarlarına bak.
Oradan tutulur mu? Buradan gel tut. Buradan buradan bak buraya gel.
Bakayım.
Ver lan şunu ver. Ver şunu ver.
<laughs> Bir dakika.
Bu tarafa gel buradan gel. Deveye bak gel. Ulan buradan tutsana oğlum sen manyak mısın? Nesin sen ya? Ne manyak adamsın ya.
Ne manyak adamsın ya.
Geri zekalı vallahi billahi ya.
<laughs> Tamam.
O siyah getir bana sen de.
Oo, iyi boyadı ha Ahmet.
Bu kadar basit yani nedir yani?
Ya onu boyasan ne yazar? O orijinal parça.
Olsun değil.
Ne ne gerek var yani? Ne oldu? Murad erdi mi?
Ay yapmış. Elhamdülillah. Dur şunları bir daha çek. Bir, bir olay daha var. Reisten tıra ince dokunuşlar. <laughs> Bakalım yine bağıracaklar mı birbirlerine.
Uzaktan uzaktan uzaktan. Buna taşırma. Buna taşırma ulan. Ulan oğlum sen kör müsün?
Ha bir dakika.
Ver lan şunu. Delesiye vallahi billahi. Hayvan ya.
Heh, ya senin boyayacağın şeyim ben. Anasını ağlattın ya. Ya baba ne yaptın ya?
Baba ne yaptın ya?
Çık olmadı ya. Of.
Oldu oldu karışma tamam.
Ne oldu ya? Bırak.
Lan bırak duruyordu lan.
Lan o kadar yakından tutulur mu? Uzaktan tutsana. Orada ne var?
Tamam yeter.
Biraz daha tut, tutamadım bari.
Yeter yeter yeter.
Olmadı. Bu kadar yakından tutulmaz bu ya. Ya bu kadar yapma ya.
Al oğlum sen tut.
Bunlar birbirine ne kadar güzel giriyor.
Bu iş karakolda biter ben sana söyleyeyim.
<laughs> Bu iş karakolda biter diyor.
Uzak tut lan, hani uzak tutuyordu.
<laughs>
Buraya gelir, şalterin üstüne gelir.
Hayvan uzak tut. Uzak tutuyormuş bana. Gel bu tarafa. Ya bir şey olmaz. Oğlum düne kadar delik deşikti. Sen şimdi onun neyi peşindesin? Ben sandım boyasını kaldır bunu. Ha böyle kaldır. Vur diyorsun adam kaldırmıyor ki, gelmiş boya vuruyor bana.
Aha.
Kendini sallama. Uzaktan tut işte o kadar. Tamam.
İşte niye babamla işe gitmiyorsun? İşte bu yüzden.
Hale bak. Böyle daha mı iyi?
E ön tarafa bak. Farın üstünü boyarsak bu iş olmaz.
Nereye vuruyorsunuz? Baba olmaz. Baba orası olmaz. Çok çirkin durur. Zaten renk uymuyor.
Çok çirkin, rengi uymuyor.
Renk uymuyor. Çok daha beyaz durur.
Kim uymuyor?
Onlar...
Oğlum bir gün bir gün rengi solar gider.
Baba solmaz.
Ama çıkmış yakında bu.
Ya bir kere renk tonu var. Bu senin beyazının beyazı değil baba bir kere bu.
Peki burası da burası bir mi?
Evet.
Evet.
Hani? Evet. İyi bak bakayım gözün.
Evet sadece sadece renk atmış.
Senin gözler gitmiş bence. Yanlış mı?
Aynı. Çok çirkin durur. Bak şunun gibi durur. Görüyor musun o çirkin? Yapma reis. Oraya oya olmaz.
Abi mecbur oluyor bu.
Baba böyle daha güzel duruyor, emin ol.
Hayır.
Bu metalik beyaz. O dümdüz beyaz yani.
Metalik beyaz var mı? Biraz salaklaşma.
Evet var. Var. Pa var. Ya Ahmet sakın yapma.
Neyi boyuyorsun?
Ahmet yapma.
Bir dakika, bir tane daha boya var, onu deneyelim olsun.
Allah tutmuyor. Nerede o?
Ama o fırçalı lazım bize.
Başka yok.
Sen onu özel almışsın böyle kutuda.
Başka yok. Başka yok. Başka yok.
Ya baba çok
Boyayacağım diye tuttu.
Sade boya,
bak
İnat etti bak.
sade boya.
olmuyor.
Sade civata vurma.
Bak inat etti bak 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 inat etti bak bak.
Bak, bak.
Bak bak boyayı almaya gidiyor bana.
Allah şahidim olsun söylüyor.
Bak <laughs> peşliyor bak.
Civata istiyor. Gel buraya nereye?
Hangi cevap? Ben sıkıyorum.
Gel.
Ben.
Hayır sen bir
Şu renk çok çirkin durur ya. Soyulmuş burası biraz.
onu boyamayacağız. Ulan bir pis yap yeter lan sen ne yapıyorsun oğlum ya? Tamam ne oldu hadi renk.
Bu boyayla bu boya bir mi?
Değil.
Hiçbir rengi yok.
De bir mi?
Bak değil. Bak nasıl tutmuyor bak bak.
Aynı diyor bana.
Bir mi?
Aynı aynı.
Bak tutmuyor bak.
Aynı daha da güzel. Ha sen burayı bir güzel
Ya
Bak tutmuyor, görüyorsunuz mu?
getir destek şuraya.
Hala tutuyor diyor bak.
Ha burayı sen bir kapat.
Of, çok çirkin yapacak.
Burayı boyamayacağım.
Ya abi bura bile tutmadı ya. Bak şura bile tutmadı ya. En büyük örnek burada ya. Baksana ya. Ne kadar çirkin duruyor. Renk farkına bak. Renk tonu farkına bak.
Vurma Ahmet, vurma Ahmet. Ulan vurma.
dur ya. Bak.
Oğlum vurursan komple vurma. Zaten bu kir değil bu bak bu. Kıdı ver bakayım bana.
Bir gıdım sık, bir gıdım.
Bir kıdım sıkacağım zaten.
Bak bir gıdım sık.
Bir gıdım.
Ya hele şu renge bak. Eşek yamalı renge döndü ya.
Evet abi.
Ya bari yakın tutma, boyayı akıtıyorsun ya.
Tamam. Tamam bu aksın aksın şu olmaz şu durur.
Ne demek aksın? Burada boya aksın.
Dur, dur değme değme abi gel.
Ya peçete getir ya. Of. Ya. Ya ne oldu baba ya?
<laughs>
Gözünü seveyim. Bu nedir ya? Daha kötü oldu. Boyaya bak ya.
Baba.
Oğlum burayla o aynı mı? Bak ne kadar güzel oldu. Uzaktan tuttu sen. Ne yapayım?
<laughs>
Eski halinde yüz kat üstünde.
Bakalım.
Ne olacak?
Pistir. Yarın öbür gün o boya hep patlar bunlar.
Vallahi ya zorla yaptırdı. Yemin ediyorum zorla yaptırdı yani. Resmen çocuğu zorladı.
Siktir böyle öyle olur mu? Gözünü seveyim. Şuna bak bir de şuna bak. Bu renkle bu renk bir mi ya? Anasını satayım.
Gelme lan buraya. Ulan gelme buraya.
Bir şey olmaz.
Geçmişini s**. Ulan çocuğun olmuyor ya.
Ya tinerle sileriz onu, tinerle.
Şiddet anı kameralara yansıdı.
Ben sana oraya sıkma ben, ben naylon tuttuğum yere sık diyor adam gidin yere sıkıyor ya. Bela arkadaş vallahi bela ya. Gel lan sık şimdi bunu. Geçmişini.
Bak şuna ne hale getirdi. Ben sürme diyorum ona ben.
Siyah boya bak.
Lan ne olacak ondan ya? Şu çirkinlikten sonra o göze çarpar mı hiç?
Bu komik bir şey olacak.
Yani ya ne olacak, bir şey olmaz.
Bir baba oğluna beddua eder mi hiç? Hem de ikindi vakti.
Eder tabii bile koyar.
<laughs> Tehlike anı kameralarda.
Yine
Uzaktan uzaktan uzaktan.
Biraz da ben uzaklaşayım, bana gelmesin mesela.
bu kadar da daha fazla yap.
Çünkü bunların ayarsızlığı çok yüksek.
Nereye bak gözleri kör değil nereleri var.
<laughs> Yani bunların beceriksizliği,
Ha.
Baba yakından vazgeç oldu yeter.
rüzgarın etkileri ve <laughs> kötü bir sonuç.
Oldu işte.
<laughs> Baba onun şeyi var, klipsi var.
Abi yok klipsi kırdılar.
Aa, benim B M W'nin de aynı böyle klipsi çünkü hepsi.
Kim kırdı?
Bir bu.
Burada yıldız var da kontrol kalemi tarzı yüzünden. Olur bu mu? Allah. Düz tornavidayı bulamadım. Yıldız var dedim. Yıldızı verdim. Kabul etti. <laughs> Bir gün de bunu kaçırmam yok mu? Ha, ne dersiniz? Bir gün de bunu kaçırayım. Ama bu sefer bunu kaçırırsam öyle eve elimi kolumu sallaya sallaya giremem ha. Bu sefer harbiden toprak altından size canlı yayın yaparım. <laughs> Bu arada bu tırdan inmek çok zor. Bu tırdan inmek cidden çok zor. Ayakkabıları bile bağlayamıyor adam. bir, iki, üç, dört, beş basamak. Bu kadar sinirlenmenizi gerektirecek bir şey yaşandı mı?
Evet.
Ne?
Ha bu deli abinin beceremediği işlerden ötürü.
<laughs>
Ulan biraz biraz içinde dursun.
Bunlar var ya birbirine bağırmak için bahane arıyor ha. O ona bağırayım, o ona bağırayım. Muhtemelen birbirlerine bağırarak deşarj oluyorlar. Şimdi bak kötü çocuk olacağım birazdan. Bak ayakla basmayın diyor. <laughs> Kötü çocuk. Aa, aşko cesur tırnaklarını mı temizliyor yoksa?
Tamam tamam.
Bu adam kızarken böyle kızıyor bak. Başlıyor böyle kızmaya, bu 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 bu, sonra böyle bu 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 bu, gözler böyle kapanıyor.
Bekle bir temizlesin.
Bu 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 bu. <laughs> O gözleri kapattığı sürede kaçacaksın. <laughs> Almanca öğreteyim. Bak burada ne yazıyor biliyor musunuz? Dizel yani mazot. Şefezel, sulfur, sufre, azufre, kükürt, cephe, max O N M P P P. Yani diyor ki bak motor şuhaden diyor. Yani diyor ki motor şuhaden, yani motor müthiş diyor, müthiş. Nasıl yalan atıyorum ya? Impermident, drontent, domagages, ona papa inkopana mino bojo bojo konomi kopaka paka tamara paka kikokaka. <laughs> Bu dili ben uydurdum. <laughs> Burada öyle bir şey yazmıyor. Geri alıp bakın. <laughs> Tamamen uydurdum orayı.
Nereye?
Babamsız çalışmak daha iyi mi?
Evet.
Bugün kaçıralım mı şu tırı?
Yani nereye kaçıracak ya?
Ya oğlum en fazla ne olur? Ne kadar korkak adamsın ya.
Manyağa bak, sanki taksi kaçırıyor.
Nereye kaçıracaksın oğlum?
Hani bir haber var ya, babasının arabasını kaçırıp duvara çarptı. Tırı tırı.
Tırı balkona sıkıştırmış.
Dur sen dur.
Aa ben beni beni çıkaracaklardı. Dedim işe mi yarıyorum acaba? Babam dedi ki sen dur.
O şaşı mı o ampul? Dur bak.
Bana olan güvenleri gözlerimi yaşartıyor.
Öyle değil, değil.
Ha bundan yok.
Nereden biliyorsun?
Şaşı değil.
Şaşı duymuş. Bakayım.
Belki vardır, hele bir getir.
Bunun şaşı olduğunu nereden anladınız?
Bak.
Karşılıklı bakıyor.
Bence bunu babam uydurmuş. Kendimi değerli hissetsem normaldir. Çünkü bana iş verdiler. Ampulün başını sil dediler. Artık kendimi daha değerli hissediyorum. Oğlum ben bunu silerken kırmayayım şimdi. <laughs> No. Allah'ım böyle bir şey olacaksa topuklarıma güç ve kuvvet ver ki çok hızlı kaçayım. Güçlü yumruklarım olmasa da hızlı topuklarım vardır. Olay yerinden anında uzaklaşabilirim. Ne oldu demeyi anlamadan benim yok oluşumu izlersiniz.
Ha?
Diyorum ki güçlü yumruklarım olmasa da diyorum hızlı patilerim var diyorum. Ampulü yeniden icat etmişim gibi.
Olmaz mı? Parası ve uçuyor.
Şu temizliğe bak be. Sabahtan beri uğraşıyorlar ya bir tane ampul kısmı için hani. Yapamadılar. Boşu boşuna bu kadar çaba, bu kadar uğraş. <laughs> Baba bu ne? Şu.
Ne yapıyoruz? Biz şimdi bir
Bu sana lazım olur. Ulan çuvala koysana oğlum.
O ne ya?
Sen ha.
çuvalın içine ara.
Umursanma seviyem.
Bana
Ne diyorsun oğlum?
Bu o ne?
Ne ne?
O demir ucu açık.
Şey ver o.
Ulan madem söylemeyeceksin niye ney ney diyor? Gene umursanmıyorum.
Babasto egzozu.
He. Babesto egzozuymuş.
Önce göbeği boya, yetmezse sonra canta alırız. Teknik direktör oynar.
Tam bir teknik direktörsünüz.
Ya yavaş yavaş ya bas ama yavaş yavaş elini götür getir.
Biraz asabi bir teknik direktör. Ah Muhammed abim geldi. <laughs> Komşumuz Muhammed abi.
Eyvallah. Güzel oldu da ama oraları siyah boyaman lazım.
Buraya çürümüştü oğlum ya. Siyah değil ama rengi bu.
Yok, lastikleri bir daha siyah yapmak lazım.
Ha.
Ha, doğru söylüyor. Boyaman lazım lastikleri.
Tanıyorsunuz mu abi?
<laughs>
Bunu ta- kesin takip edin, tamam mı? Abone ol, takip et. Doğru mudur abi?
Doğrudur abi.
Görüşürüz lan.
Kendine iyi bak. <laughs> Çok parladı baya.
Parlayacak tabii.
Fazla parlak oldu. Yani bu arabaya yakışmadı bu parlaklık. Hepsine yeter o. yirmi lira hepsine yeter.
Adam beş lira demiyor muymuş? Me, me, meymus kaç para?
Hep herkese al.
şu videoda gözüksün de.
Şunu da unutmayın da şu kodu.
Bak buraya.
Git lan git onunla bak, paranın hepsini yiyecek.
Bak bak.
<laughs> Ulan sabahtan beri para ver para ver.
Ya oraya gel.
Bozuğum yok deme, en son babamdan aldı ya.
Sen niye bırakıyorsun?
Tamam.
Bunlar bu sırada gene birbirine giriyor.
Menekşe gözlüm duydun mu?
Menekşe göz mü bu?
He, hasta ya.
Kanka ben korkuyorum senden. Reis beğenmiş ha arabamı.
Vallahi beğendim, jantlarına da bayıldım.
Babamla bir yan yanayız. <laughs> Reis ne oldu? Bir küçüldün aynen.
Video mu çekiyor abi?
<laughs> Bakayım ya.
Yani.
Ha, bir de bana diyor bir karış boyum var. <laughs> Senden, senden uzun
Şaka yaptım. Sen benim gibi altmış yaşına gel bakın ha bu kadar kalırsın sen.
senden uzun çıkınca şaka yaptım.
Ha, sen sen benim yaşıma gel, senin bu yüz elinde kalır.
<laughs> Babamın siniri, öfkesi, atarları, abimin atarları dahilinde bol aksiyonlu bir video ile sizlere burada veda ediyorum. Fırat sizlere iyi günler diler. Mido ise takip edip abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın der. Ve sizler benim çok sıcak bir günde susamış bir haldeyken karşıma çıkan soğuk sularımsınız. Ballarım benim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ha. Söylemeyi unuttum.